Hayatta insan kendine bir sürü hayal, bir sürü hedef koyarak yaşadığı günleri zevksiz hale getirmemeli.
Evet, ne demiş bir büyük? Yaşadığın her günü bu dünyadaki son günün olarak gör demiş.
Vay be, kim demiş?
Bir büyük. Yani kim olduğunu bilmiyorum ama böyle bir laf ettiğine göre herhalde büyük adamdır ha. Gerçi ben bizim bu Sacit abi var ya köfteci, ben ondan duydum ama o söylemiş olamaz. Çünkü o şey, küçük sıska buralarda böyle.
Peki biz bundan ne hisse çıkaracağız?
Balım, şu hisseyi çıkaracağız. Eğer bugün dünyadaki son gününse onu aslanlar gibi değerlendirmelisin.
Aslanlar nasıl değerlendirir?
Bebeğim, İnsan sevdiğiyle birlikte son gününde ne yapar?
Ne yapar? Yemek yer.
Tamam, yediler yemeği, bitti. Sonra ne yapar?
Tatlı yer.
Yahu yediler tatlıyı matlıyı niye karıştırıyorsun? Kalktılar masadan, Allah Allah.
Ne bileyim.
Hani ye tatlıyı, götür atlıyı derler ya, öyle düşün. Ne yaparlar?
At yarışı mı oynarlar?
Ne?
Hı?
Ne at yarışı kızım? At yarışı nereden çıktı ya?
Ne bileyim, getir atlıyı falan dedin ya, onun için.
Yahu ben sana Tamam, tamam bak at yarışı da oynadılar, piyango bileti de aldılar. Geçtik onları, sorma, tamam mı?
Tamam.
Sonra ne yaparlar?
Sonra ne yaparlar? Ya böyle sahile falan çıkar, dondurma yerler.
Yahu daha yeni kalktılar yemek masasından. Sırf mide mi bunlar be? Habire bir şey zıkkımlanıyorlar.
Ya bu onların son günleri değil mi işte? Kilo alma dertleri olmadan habire yemek yiyecekler, ne var?
Tamam, tamam kızım bak neyse tamam peki tamam. Yediler, içtiler, her şeyi yediler. Bitti, bitti.
Tamam.
Eve geldiler.
Hı.
Ne yaparlar?
<laughs> Eve geldiler. DVD player'a bir film koyup izlerler.
DVD player'ları yok, durumları yok, yok o.
O zaman televizyonda bir film bulup izlerler.
<laughs> Televizyonları da yok.
Aa, o yok bu yok. Nasıl bir hayat bu böyle ya? Bu kızcağız da oğlan ölsünler daha iyi.
Kızı bilmem ama çocuğa ramak kaldı. Bak tamam bir de şöyle deneyeyim. Açık net konuşuyorum. Allah gecinden versin son günümüz.
Tamam.
Aklına gelebilecek her şeyi yaptık. Yedik, içtik, eğlendik. Eve geldik artık.
Eve gel.
Kitle, tamam kitle kapıyı. Yatağa girdik. Ne dersin? <laughs> Takaş tukaş.
İyi gecelerdi.
İyi geceler. Peki canım. İyi geceler. Peki.
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek. Annem cadıymış gibi dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.